Arkadaşlar merhabalar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ben YouTube'a yeni başladım. Bir saniye, ses çok fazla. Ben YouTube'a yeni başladım. O yüzden yani Minecraft'ı çok fazla oynayamıyor da olabilirim. Ama işte kendi çapımda oynayabiliyorum. Ben şu anda bunu bilgisayardan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Yani telefon aracılığıyla. Çünkü yani nasıl oynuyorum? Şey sayesinde. Klavye ve mouse sayesinde. Klavye ve mouse alınca ortadaki imleç çıkıyor. Tablete yani ekleyince klavye artı mouse. Klavye aldığımızda bunu vardı zaten. Ben artı olarak mouse aldım. Bu şekilde Minecraft'ı sanki bilgisayarda oynuyormuşsun gibi hissettiriyor ama Bedrock olmadığı için, Bedrock olduğu için, Java olmadığı için yine aynı şeyi hissettirmiyor. O sadece sıkıntılı. Yoksa yani başka hiçbir eksiği yok. Fıstık gibi. Şunu da alalım. Koyun aramaya gidiyorum. O yemek. Şimdi koyun var şurada. Burada bir tavuk. Burada bir koyun. Buldum koyunu. Başladığımız konum çok iyi. Ben şu anda rastgele girmiştim. Başladığımız konum beklediğimden iyi çıktı. Bu kadar iyi çıkmasını beklemiyordum. Şu anda tek görevim bu koyun moyun kesmek. Şurada ladin yeri var. Güzel. Ladin yerine gidelim.
Bakın şurada bir huş. Huş var şunun arkasında, meşenin arkasında. Onun önünde meşe, burada da meşeler var. Burada koyu ağaç. Sonrasında bunun arkasında da ladinler var. Huş. Bütün ağaçlar birleşmiş. Uf. Bir saniye, ne zaman çıkacak onu anlamak için şu slotumu boş bırakacağım. Çıktı. İki tane çıktı. Yeter bana. Şu anda yatak yapabiliyoruz. Mağara bulursak mağaraya gireceğim. Girmeye de bilirim aslında. Ev yapacak güzel. Aa, kurta bak. Neyse, bu zenciymiş, sevmedim. Başta güzel. Ha, tilkiler. Uf. Acıkmaya başladım. Bir şeyler ısıtayım şurada. Şunu şöyle. Şuradan bir yatak. Bir tane fırın. Sonrasında fırını koyalım. Sonrasında bir şeyler eritmek için azıcık şöyle toplayalım. Tamamdır. Şunlar pis. Ben o sırada birazcık da şey alayım. Fidan dörtlü ekeriz direkt. Tamamdır. Yeter bu kadar. Daha fazlasına hiç gerek yok.
Bunların pişmesini bekleyelim. Gece olur zaten büyük ihtimalle birazdan da. Çünkü odun kasabiliriz. Beklerken. Tamamdır. Bekleyelim. Birazdan şu kazmayla şunu hiç ısıtabilirim belki. Neyse biz. Mızrak çok güzel bir şey bu arada. Hızlı olunca çok güzel vuruyor. Bugün ev yapmam büyük ihtimalle. Gene büyük konuşma. Tamamdır. Karşıya gidelim. Şeker kamışı çok güzel. Şeker kamışlarını alalım. Bu büyüsün. Geri gelmeyeceğim ama büyüsün. Büyümesini istedim. Buralar da çok şey ya, kötü. Ev yapılacak yer yok. Ağaçları yok etmeniz lazım.
Şunları da keselim. Akşam oluyor. Akşam oluyor. İlk günümüz geçti. Gördüğünüz gibi bir gece 10 dakika olur. Yani sayaç olarak da sağda gördüğünüz gibi 10 dakika sürdü. Bir gün 10 dakika sürüyor. Bir gece 10 dakika sürüyor. Bir gün toplam 20 dakika sürüyor. Çok, çok korktum. Sol taraflara falan gitmeyi düşünüyorum. Okyanusa açılmayacak. Da okyanus var sadece. Buralara geri gelemem ama ya. Üşenirim. Üşenmeyeceğiz. Geleceğiz. Mecburen. Büyük ihtimalle. Çünkü burada yerleşim yapılacak bir yer yok gibi. Azıcık daha dolaş. Gel sen de. Gel sen de. Maden. Çok uzun sürmeyecek bu yayın bu arada, birazdan kapatırım. Haberiniz olsun. Bakır. Bakır alırım bu arada. Set. Set yaparız. Bize. Bakın şurada bir bakır.
Hayır, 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 hayır. Kır artık. Kırsın. Lan boğuluyorum. Boğuluyorum. Tamamdır. Şöyle bir crafting table açalım. Nerede bizim crafting table? Çubuk. Öncelikle bakırları eritmemiz gerekiyor. Erelim. Bakırlar erisin. Biz de birazcık daha kazalım. Gidiyor, gidiyor. Kazamam. Yetişmez. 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 Kazdığım gibi. Gidiyor. Kazdığım gibi. Ah. Lan, lan, lan boğuk. Boğuk git. Boğuk git, seninle uğraşamam. Boğuk git, seninle uğraşamam. Boğuk kestik. Bu arada şu inme. İnme shift'le dedim. Tamam. Özür diliyor iken. Özür dileyerek. Tamamdır. Niye ben şey yaptım ki çubuk? Ben set mi dizeyim? Neden çubuk yaptım? Ama set dizeceğim işte. Yani kazma falan yapmayacağım. Set dizeceğim. Sadece bu. Bakır göğüslük. Tamamdır. Tamam. Bu kadarlık yetsin bu bölüm. Bir sonraki bölümler daha uzun sürecek. Benimle kalın, görüşürüz.